Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar şöyle görüyorsunuz renkli küpler adında oyunu size nasıl oynanır onu göstereceğim. Bu oyunu tanıtacağım. Hemen şu şekilde arkadaşlar açmaya başlıyorum. Açma yeri şurası sanırım. Evet, açıyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey daha çıkıyor. En az 2 kişiyle oynanır. En fazla 4 kişiyle. Şöyle arkadaşlar diyelim ki ben 2 kişiyim. Şöyle iki tane şu şeyleri alalım. Bir de kart çekelim. Arkadaşlar şöyle bir kart çıktı. Şimdi şu kutumuzu da kapatalım, yana koyalım. Şöyle bir kart çıktı. Konuşamadım. Şimdi bunu arkadaşlar ilk yapan kazanıyor. Arkadaşlar. Bunu ilk yapan kazanıyor. Mesela şöyle arkadaşlar. Şu bu şekilde, bu şekilde diyelim ki şu yapmaya başladı. Bu arada arkadaşlar bu küpleri şöyle koyuyorsunuz. Bunun içinde saat yok ama 20 dakika oyunu, 20 dakika süresi var. 10 el oynuyorsunuz. Mesela arkadaşlar şöyle şurada kartımız var. Kart şöyle koyuyorum. Şurada mesela yapmaya başlıyorsunuz. Diyelim ki şunu şöyle koyduk. Arkadaşlar şunu şu şekilde. Şöyle. Şunu şu şekilde. Arkadaşlar. Sonra şunu şu şekilde. Böyle merdiven yapıyorsunuz burada sanırım. Ben bu oyunda pek iyi değilim. Ama yine de kart alabiliyorum. Arkadaşlar. Şunu şu şekilde koyuyorsunuz. Sonra arkadaşlar şunu bu şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar. Şurayı yapıyorum. Sonra yanına yine bunu koyuyorsunuz. Arkadaşlar tepesine şunu koyuyorsunuz. Sonra arkadaşlar şunu şöyle bunu alıyorsunuz. Bunu şunun altı şöyle beyaz. Şunu şöyle koyuyorsunuz. Arkadaşlar şunu şu sanırım şu şekilde. Tamam. Şunu da şu şekilde. Tamamdır. Şu ise bunu ise bu şekilde. Mesela arkadaşlar bunu yaptınız mı? Bakın şöyle yaptınız mı? Renkli küp diyorsunuz arkadaşlar. 10 el oynuyorsunuz. En fazla kart toplayan kazanıyor arkadaşlar. Böyle bir oyun. Ve arkadaşlar bir sonraki videomuzda hoşça kalın. Bay bay.